Arkadaşlar bugün Hunger ne Hunger anasını satayım.
Başlat hadi. One in the Chamber. Hadi One in the Chamber baş.
One in the Chamber. One in the Chamber oynuyoruz. Ahmet'le. Evet, çoğunuz biliyordu.
Hadi başladı. Başladı. Anası bak arkandayım, gel gel.
Hayvan sizde değiliz. Anasını satayım.
Arkandayım gel. Arkandayım gel.
Ananı satayım. Ahmet beni koru. Cover me.
Anası kim? Adam çok pro.
At siktir. Sıçtık.
Aldım. Aldım adam.
Holy shit. Vurdum. Aldım. <laughs>
Anası kim arkamdan geldi.
Arkacı piç falan. Gel orospu ananı sikeceğim.
Abi tek vuruşta ölmüyor adamlar. Okla.
Okla. Oç.
Eskiden tek vuruşta ölüyorlar.
Öldürdün mü orospuyu? Orospu çocuğu.
Her orospuyu öldürdüm ben.
Ananı siktim. Oç. Ananı siktim. Yalnız unbreaking.
3 kez ölmüşüm, bir kez öldürmüşüm. 3 kez ölmüşüm, bir kez öldürmüşüm.
Oç siktir git. Holy shit. Oo, kılıçlı adam aldım.
Don.
Oh yeah bitch.
Of, aldım.
Ananı
Ana arkamdaki adam almış.
siktir ya. Ha siktir.
Hop aldım. Anası kim arkasından arkadaşı geliyor.
Sen şu an iki adam aldın. Ben üç adam aldım.
Evet.
Oç gel buraya, ananı siktim.
Abi benim hakkım başka bir adam.
Öldürdün mü lan? Headshot çaktım ben orospuya. Lan dur dur. Arkanda da iki adam benim. O adamı sik.
Bitch.
Onu sik. Siktim.
Oha ya.
Ananı siktim oç.
Havada vurdum. Ya.
Ha, intikamını aldım oç.
Hop aldım. Çık. Adam tam vururken hemen aldım, öldüm. Öldün çık dedim.
Ta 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 öldün çık. Ananı.
<laughs> Öldün çık.
Orospu gel, ananı siktim.
Oha 5 kişi öldürmüşüm. 2 kez ölmüş.
Oha! İki tane okum var. Siktim ananızı.
Hop hop sakin adam öldürüyorum.
Nah yok. Oha! Pro! What the fuck is pro this? Ananı siktim oç.
Oha! Adam beni öldürdü, ben onu öldürdüm.
6 kişi öldürdüm. Siktim ananı. Ha siktir ya, fake attı. Oç. Oç gel, ananı siktim.
Oha 2 tane okum var. Siktim onu. O siktim, ikisini de okum.
Ananı, ananı ananı. Şerefsiz arkadan pusucu orospu çocukları. Oha.
Oha 2 tane adam da aldık, adam ikimizi de öldürdü. Hem de oksuz. Barış orada dur, arkandayım, geliyorum.
Ha siktir, nasıl vuramam? Ha siktir.
Barış geliyorum.
Ananı, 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 babanı, teyzeni, halanı, ilimini, dilimini de.
İntikamını alacağım.
Ha siktir.
Benim
Sıkıştım anasını satayım. Çok seks. Gel ananı siktim oç. Ananı siktim ananı. Orospu çocuğu. Sen, ben senin ananı var ya. Dölünden sokayım orospu.
Oğlum bunun başına 18 yaş artı koy.
Orospu çocuğu ya.
18 yaş.
Hop arkandayım piç. Of adam öldürdü, ben sonra oklarını öldürdüm.
Za sana vuruyorum.
Orospu.
Öldüm GG.
Oha adam birbirine girmiş.
Piercraft öldür.
Rafu.
Siktim ananızı. Sikildim yalnız.
Aklıma şey geldi lan. Beyan sos geldi lan. Ne alaka?
Hop vurdum.
Ori?
Orospu çocuğu. Ananı siktim oç.
<laughs>
Orospu çocuklarına sen mi öldürdün beni oç? Bak gel gel seni sikmeyen ne olsun.
Oğlum herkesi ben öldürdüm lan şu anda. Orası gibi adamlar geliyor.
Gel gel ananı siktim şimdi senin. Neredesin Optimus Emir?
<laughs> 8. Oğlum Love filme döndü oyunda. 1 milyon kere vurayım.
Kase atma oç falan.
Hop sağ ol. Sıktım.
Senin beyonunu sikeyim. Orospu ananı sik.
Oh!
Ahmet <laughs> Ahmet'in ananı siker seni. Orospu
Ahmet siker, dikkatli olun.
Ahmet sikili kere falan.
Oh,
Öl. Oç.
<laughs> Ay bilerek öldüm senin için.
Ha siktir. Ya kaçıncıyım? Aa, 8 kill aldım. Za. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ben sondan bir öndeyim.
Bay bay.